Evet, um prepozisyonundan kaldığım yerden devam ediyorum. Bakın bir de yıl içinde bir vereyim, onu unutmuşum. Mesela e, dieses, dieses Gebäude, dieses Gebäude nedir? Ev ya da ev ya da das Rathaus, e, belediye binası da verebilirim. Das Rathaus, das Rathaus e, wurde, bu bir pasif cümle. Geçmişte kullanmam gerekiyor. Um, um e, neunzehnhundert, neunzehnhundert Jahre, Jahre gebaut desem. E, bakın burada yıl içere, yıl içerikli bir soru. Um, um wie viel Jahr ya da wann sorusu direkt wann'la da sorabilirim. Um e, sorusunu. Peki şimdi hemen um'la devam ediyorum. Bakın buradan birkaç tane alıştırma alıp devam edeceğim. Um propozisyonuna. Bakın burada temporal um wie viel Uhr, um e, wann, um wie viel Jahr falan da kullanabilirim. Worum'u da kullanabilirim. Lokalde wo'yu da kullanabilirim. Şu e, tam oldu mu Burak? Bir yakınlaştır istersen, biraz zorluk çekmesin arkadaşlar. Bakın burası e, turuncuyu alayım, o daha güzel yazıyor. Görüyor musunuz? Biraz yakınlaştır. Heh, evet. Evet.
Tamam hocam, ben hallederim siz ders.
Evet. Es ist, es ist, es ist um vier Uhr. Die Erde dreht sich um die Sonne. Bakın die Insekten fliegen um die Lampe herum. Neyin etrafında dönüyorlar? Herum sürekli etrafında tam bir daire çizdiği zaman bu herum, herum kelimesi onu tamamlayıcı bir kelimedir. Etrafında. Die Familie sitzt um den, um den Tisch, der Artikeli. Er fährt um die Stadt. Şehrin etrafından gezi, geçiyor anlamında. Das Rad dreht sich um die, um die Achse. Er geht um die Ecke, köşe için hem um die kullanılır hem de in die kullanılır. Er, er geht tam saat genau vere Uhrzeitlerde um kullanıyorum. Er, er geht um acht Uhr. Er geht um achtzehn Uhr fünfzehn. Er geht um Viertel nach. Diese Preise sind um zwanzig Prozent reduziert. Reduziert kelimesi çok kullanılan indirim anlamında rabatla kullanılıyor. Şimdi buraya e, umu, umun başka alıştırması var mı? Bir bakacağım buraya. Um'la beraber alıştırma yapalım. Bu hızlı çevirdiğim zaman da olmuyor. Bakın um'un e, diğer alıştırmalarını hemen hemen şuradan birkaç alıştırma bulup hemen yap, yapacağız. Bakın e, hepsi bunların çok çok önemli konular. Bakın şöyle bir geçeyim. Evet. Böyle hızlı hızlı sayfa çevirince de çok kötü etki <laughs> yaratıyor şöyle. Bakın şurada ne yapacağım biliyor musunuz? Burada birkaç tane daha fiil vererek de yapabiliriz. Şunu çekeyim. Şunu çekeyim. Şurası biraz yakınlaştırsak.
Bakın burada saatler var. Burası sechs Uhr. sechs Uhr. Peki burada e, iki, iki tane kahramanımız var. Birinin adı Willi. Willi. Evet, birinin adı da Ilona. Ilona. Görüyor musunuz? Sie diyoruz. Şimdi bunun saçı var. Bu Ilona. E, was macht sie um sechs Uhr? Um sechs Uhr schläft sie noch. Was macht sie um acht Uhr? Evet.
Um acht Uhr steht sie auf.
Steht sie auf. Ayağa kalkmak değil mi? Aufstehen. O, e, was macht sie um halb zehn? D'de anlamında um'u kullanıyorum. Um D'de anlamında Uhrzeitle kullanıyorum. Saatle kullanıyorum. Evet. Was macht sie um elf Uhr?
Um elf Uhr sie kauft, Kauft sie ein.
Kauft sie. Fiil ikinci yere gelir devam. Kauft sie ein. Şunu atladık herhalde. Was macht sie um halb zehn?
Um halb zehn äh, frühstückt sie.
Frühstück Sie. Frühstückt sie. Peki, was macht sie um ein Uhr?
Um ein Uhr sie zu Mittag.
Isst sie zu Mittag. Zu Mittag.
Zu Mittag.
Bakın yemek yerken Essen'in yanına, e, öğünlerin önüne zu gelir. E, is, e, zu Mittag essen, zu bu prepozisyondur. Zu, zu Abend, akşam yemeği yiyorum derken bu, bu şekilde kullanılır. Peki güneş banyosu alıyormuş. Was macht sie um drei Uhr?
Um drei Uhr nimmt sie ein Sonnenbad.
Nimmt sie ein Sonnenbad. Was macht sie um halb sieben?
Um halb sieben sie zieht sie ein Kleid an.
Zieht, zieht sie. Was macht sie um zehn Uhr?
Um zehn Uhr sie dann tanzt sie.
Tanzt sie. Um zehn Uhr
Um zehn, um zehn Uhr tanzt sie.
tanzt sie. Çünkü fiil ikinci yerde olur. Devamlı fiil ikinci yerde. Yine bir schlafen var. Uyuyor. Schlä schläft diyeceğiz. Willi'ye geçtik. Was macht Willi um sechs Uhr?
Um sechs Uhr schläft sie er Noch.
Schläft er noch. Daha uyuyor. Noch hala demek. Was macht er um acht Uhr?
Um acht Uhr macht er einen Spaziergang.
Macht er einen Spaziergang. Was macht er um halb zehn?
Um halb zehn liest er Zeitung.
Die Zeitung. Çok güzel. Was macht er um elf Uhr?
Um elf Uhr schwimmt, schwimmt er.
Schwimmt. Schwimmt er.
Schwimmt er.
Peki, was macht er um ein Uhr?
Um ein Uhr bestellt er das Mittagessen.
Das Mittagessen. Was macht er um drei Uhr?
Um drei Uhr macht er Fotos.
Çok güzel. Was macht er um halb sieben?
Um halb sieben isst äh, er zu Abend.
Er zu Abend.
Zu Abend.
Zu Abend. Evet, Fernsehen bir trennbar Verb var. E, was macht er um zehn Uhr?
Um zehn Uhr sie, sieht er fern.
Sieht er fern. Fernsehen. Geldik yine Willi'ye. Yine Willi ama ayağa kalkmış, aufstehen diyeceğiz.
Was macht er um sechs Uhr?
Um sechs Uhr steht er auf.
Steht er auf. Vorbereiten'e bakın. Vorbereiten, trennbares Verb. Ben daha önce vermiştim onu. Hazırlanmak, hazırlamak demek. Hazırlanmak ve hazırlamak demek. İki anlamı var. Was macht er um acht Uhr?
Um acht Uhr bereitet er das Frühstück vor.
Peki bedienen birine hizmet etmek ve datif alan bir fiil. Bedienen'in B ile başlayanların yüzde seksen doksan akuzatif alır. E, begegnen, bedienen, befehlen bunlar hep datif alırlar. Peki um wie viel, e, was macht er um halb zehn? Sie, e, pardon, was macht er?
Äh,
Evet.
um halb zehn beiden bedient er Ilona.
Bedient er Ilona. Was macht er um elf Uhr?
Um elf Uhr räumt er auf.
Räumt auf. Was macht er um ein Uhr?
Um ein Uhr schreibt er eine Bestell Bestellung auf.
Schreibt er Bestellung, Bestellung auf, değil mi? Bakın aufschreiben'ı biz biliyoruz ama aufschreiben bir yere yazı yazmak değil mi? Bir yere geçirmek, bir şey, bir, bir şeyin üzerine yazı yazmak. Peki geldik buraya. Was macht er um drei Uhr?
Um drei Uhr trinkt er einen Kaffee.
Trinkt er. Was macht er um halb sieben?
Um halb sieben holt er Essen.
Was macht er um zehn Uhr?
Um zehn Uhr trifft er Freunde.
Er Freunde. Arkadaşlarıyla buluşuyor. Peki geldik yine Ilona'ya. Aufstehen, ayağa kalkmış. Yataktan kalkmak ve ayağa kalkmak ikisi de aynı anlamda. Evet, aynı fiille kullanılıyor. Was macht sie um sechs Uhr?
Um sechs Uhr stehen, steht sie auf.
Steht sie auf. Was macht sie um acht Uhr?
Um acht Uhr macht sie Betten.
Betten. Messen, bakın biraz e, kuralsız bir fiil. Messen ölçmek. Fieber ateş, vücut ateşi. Feuer dışarıdaki o yanan ateştir. Fieber de ateş, vücut ateşi. Was macht sie um halb zehn?
Um halb zehn Uhr, um, um halb zehn misst sie Fieber.
Miss Fieber, Fieber. Evet. Um, was macht sie um elf Uhr?
Um elf Uhr bringt sie Essen.
Sie essen. Was macht sie um ein Uhr?
Um ein Uhr macht sie Pause.
Was macht sie um äh, drei Uhr?
Um drei Uhr macht sie einen Verband.
Macht sie Verband. Şey yapıyormuş, pansuman yapıyormuş yara e, şeyi. Evet. Was macht e, sie e, um halb sieben?
Um halb sieben sieht sie einen Film.
Sie Film. Ay bir, birkaçında er mi dedim ben ona? Was macht sie um zehn Uhr?
Um zehn Uhr möchte sie schlafen.
Sie schlafen. İşte o. İşte um propozisyonunun alıştırması bu bakın. Ee, çok da alıştırma yapabilirim ama biraz daha ilerlemek istiyorum. Bunu alayım şimdi. Öbür defterimize bakalım. Bakın buralarda da um propozisyonuyla birçok şey alıştırma yaptırabilirim. Peki şurada bu kitaptaki e, umla da yapabiliriz. Birkaç tane az olmasın alıştırmalar. Evet. Evet, umla, um, um propozisyonuyla bakın şuradan birkaç tane alıştırmayı ben böyle gene yazarak yapayım. Biraz yaklaştırırsan eğer, yaklaştırırsan. Evet, evet. Bakın e, şuradan birkaç tane um propozisyonuyla ilgili alıştırma yapayım. Kitapta olunca böyle deftere yazmak zorunda kalıyorum. Biraz daha çekeyim böyle, şöyle. Evet. Das Geschäft, das Geschäft, das Geschäft ist gleich rechts, gleich tam sağ tarafta, hemen sağda, sağda, köşede dersek. Şunu şöyle alsam iyi olur değil mi? Um die Ecke. Köşede, hemen köşede, sağda, Ecke. Görüyor musunuz? Evet. Um die Ecke. Wo? Soru wo? Hemen sorusunu da sorarak gidelim mi? Wo, wo ist das Geschäft? Birkaç tane böyle alıştırmayı da ben yapayım. Peki, die, die, die Schüler, die Schüler sitzen, sitzen um ihren Lehrer, öğretmenin etrafında bakın. Um ihren Lehrer, öğretmenin etrafında herum kullanılmış. Öğretmenin etrafında e, tam çember halinde olunca herum e, şu sitzen'i, fliegen'i falan kuvvetlendirmek için kullanılır. Bunun e, tam herumla ikisi yan yana birbirini kuvvetlendiren kelimeler. Wo sitzen, wo sitzen Sie diyorum değil mi? Ya da um wen sitzen Sie? Evet, wann anlamında da wir kommen, wir kommen um vier Uhr. Burada da soru ne? Bakın hemen döndürüyorum. Burada da soru ne? Wann değil mi? Wann kommen, kommt ihr? Wann kommt ihr? Peki die Temperatur, Temperatur, ısı değil mi? Evet, derece ist gestern, dün, gestern um zehn Uhr, şöyle alayım, um zehn zehn Grad. Grad biliyorsunuz derece, ısı derecesi on dereceye çıktı, gestiegen. Mesela enflasyon için de kullanılır. Enflasyon e, ist also um bilmem zwölf oder e, fünfzig gestiegen, steigen, çıkmak demek biliyor musunuz? Steigen. Şu S'yi küçük yapacağım. Aynı boyda olması lazım. Evet. Ne diyebiliriz? Um wie viel? Bakın buradaki soru um wie viel'dir. Um wie viel? Değil mi? Um wie viel Grad ist die Temperatur gestiegen diyebiliriz. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi buradaki alıştırmalara um'la beraber. Çünkü um'u D D'da güzel yaptık da alıştırmalarını. Şuradan devam edeyim. Wir laufen um ein Haus. Wir laufen um das Haus. Peki burada soru ne olabilir? Soru hemen wo? Wo lauft ihr? Nerede? Devam ediyorum. Başka bir kalem alayım. Kalemler şu biraz yazıyor mu güzel? Tamam, daha iyi. Peki ihr fahrt mit dem e, ihr fahrt ihr i'si büyük olacak cümle başı. Ihr fahrt oft mit dem, bunu daha sonra bir çekimini yapalım şu sayfanın. Şöyle biraz daha götürsem olur mu?
Olur.
Biraz daha götüreyim şöyle. Er läuft mit dem Fahrrad, mit dem Fahrrad, Fahrrad um den See, gölün etrafında. Um den See. Burası lokal olduğu için hemen ne yapıyorum? Lokal sorusu olduğu için, um den See olduğu için wo fahren wir, ihre, wir'le cevap verelim. Fahren wir oft mit dem, mit dem Fahrrad yerine damit diyemez miyim? Fahrrad yerine eşya olduğu için şunun yerine damit ikinci şekilde damit kullanabilirim. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet. Die, die Kinder laufen um einen Tisch. Die Kinder, die Kinder, şuradan başlayayım. Die Kinder laufen um den Tisch. Um den Tisch. Peki soru kelimem ne burada? Burada um den Tisch gene worum da diyebilirim. Eşya olduğu için. Worum da diyebilirim. Wo da diyebilirim. Wo da diyebilirim. Her ikisi de olabilir. Evet, devam ediyoruz. Sie spazieren um den Teich. Şöyle yapayım.
Sie spazieren, sie spazieren, spazieren, evet, um gern, um den, um, evet, Teich diyeceğim. Um den Teich. Gölcük, küçük göl. Um den Teich. Soru ne? Wo spaziert, spaziert ihr? Şey, sie dedi. Peki sie diyelim o zaman. Spazieren Sie. Şunu siliyorum hemen. Spazieren Sie gerne. Çünkü sie çoğul olduğu için ona onu. Şöyle bir baksınlar. Ve başka bir kağıda geçiyorum hemen. Çünkü buralarda yazdığım zaman olmuyor. Hiç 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 hiç, hiç olmuyor. Peki um e, spazieren gerne um den Teich dedik. Başka um var mı? Yok. Şurada e, onu da yaptım. E, bakın burada um proporsiyonuyla e, birkaç alıştırma yapabilir miyim farklı? Sitzen, er kommt um, der Zug fährt ab. Hayır, onları yaptım. Yeter. Hemen gegen'e geçiyorum. Evet. Bu serimizi bir devam ettirmemiz lazım. Şöyle alsam olur mu?
Tamam.
Evet. Evet, evet. Bakın gegen'e başlayacağım. Gegen, gegen, karşı, doğru. Evet. Karşı, doğru. Kitabımı gene açayım bir. E, dost doğru gitmek anlamında. Das Auto fährt. Das Auto fährt, fährt gegen die Wand. Gegen die Wand. Direkt duvara doğru gidiyormuş. Wand. Temporel anlamı da vereceğim biraz sonra. E, gegen'in e, gegen Ende, gegen Ende doğru anlamında. Gegen, bak bu da güzel yazıyor. Gegen Ende, Ende sonuna doğru. Hangi ayın? Des, de, de, des ay kullanmayayım. Jahrtausend diyeyim. Jahr, Jahrtausend, Tausends. Evet, binli yılların sonuna doğru. Görüyor musun? Sonuna doğru anlamında kullanabiliriz. Bakın e, e, bir de zaman e, olarak gene gegen, gegen Mitte, Mitte, Januar, e, ocağın e, ortasına doğru. Gegen, gegen Anfang, Anfang, Anfang Februar, Februar'ın başına doğru diyebiliriz. Bu şekillerde de kullanabilirim gegen'i. Evet, gegen'i başka nasıl kullanayım? Ee, a, şeyi kullandım. Ich bin, ich bin, ich bin gegen, gegen, gegen Rauchen, sigaraya karşıyım. Ich bin gegen, gegen e, Alkohol diyelim. Alkohol. Alkole karşı olunmaz da böyle çok fazla olunca tabii şeyden geçiyor. Zıvanadan çıkıyor. Peki e, ich, e, gegen saat anlamında da vereceğim ama önce bir gegen'e gegen'i birkaç tane şöyle bir anlamlarıyla verelim. Gegen. Evet, biraz baksınlar arkadaşlar ona. Gegen e, şuradan alıştırmalarına bir bakıyorum. Evet, evet. Gegen dich. O da olur. Mein Vater ist sehr streng. Bakın başka kalem bir alıyorum. Mein Vater, mein Vater, sonra dönüp sorularını yazacağım. Ist sehr streng. Çok sinirliymiş baba. Gegen, gegen mich. Bana karşı çok sinirli. Evet. Ee, evet, ırkçılığa ve savaşa karşı insanlar. Die Menschen, die Menschen sind, sind gegen, hem karşı hem doğru, karışık veriyorum. Gegen Krieg, Krieg und, und Rassismus. Rassismus, ırkçılığa karşıyız. Devam ediyorum. Evet. Hat, şeyde, e, ilacı da unutmayalım. Bakın mesela diese, dieses Medikament, Medikament, Medikament ist gut gegen, gegen die Erkältung, Erkältung, gegen Krebs, kansere karşı iyi, gegen Krebs. Evet, devam edelim mi? Evet. Başka bir kalem alıyorum hemen, hemen, hemen. Evet. Gegen den Feind. Evet. Er ist, es ist diyelim, er demeyelim. Gegen kanunlara karşı. Gegen das Gesetz. Kanunlara karşı. Evet. Devam ediyorum. Devam ediyorum. E, çok kullanılan kämpfen var. Der Arzt, Arzt, kämpfen, kämpfen nedir biliyor musunuz? Kämpfen savaşmak demek. Für'le de kullanılır, um'la da, e, gegen'le de kullanılır. Gegen, kämpft, Kämpft hastalığa karşı, gegen die Krankheit. Hastalığa karşı savaşıyor. Krankheit. Mesela Barcelona, Barcelona spielt, spielt gegen, gegen Fenerbahçe diyelim mi? <laughs> Fenerbahçe'ye karşı, Fenerbahçe'ye karşı oynuyor, değil mi? Ich bin gegen dedik. Evet, gegen was, wogegen? Peki ve gegen'e başlarken wogegen soruyu unuttuk. E, gegen was? Gegen was sorabiliriz. Gegen, wogegen, gegen was? Neye karşı? Yazalım mı? Şu G'yi çok kötü yaptım. Gegen was? Neye karşı? Neye karşı? Neye doğru? Wo sorusunu da sorabiliriz. Evet. Ee, e, mein, meine, meine Wohnung, meine Wohnung ist, bazen Perfekt almak zorunda kalıyorum, pasif almak zorunda. Gegen Feuer, Feuer yangına karşı oder und Diebstahl, hırsızlık olaylarına karşı versichert. Versichert, versichert ne? Sigortalandı. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ee, Bar Bezahlung vermeyeyim. Çok e, yaklaşık anlamını vereyim mi? Meine, mein, mein Opa, Opa ist gegen, gegen neunundfünfzig Jahre alt. Evet, civarında değil mi? Yaklaşık anlamında gegen. Burada yaklaşık anlamında. Yaklaşık doksan doksan beş yaşlarında derken <coughs> evet, e, gegen e, e, bir de şey vereyim. Temporal vereyim. Temporal bir verdik ama e, <coughs> temporal verdik ama e, göre anlamında vereyim mi? Bakın göre diye de vereyim. Evet. Sie ist, sie ist sehr, sehr jung gegen, jung, genç, gegen mich, bana nazaran, bana göre anlamında. Evet. Sana kıyasla o daha acemi. Onları da verebilirim. Ee, yaklaşık yine devam edeyim. Yaklaşık, yaklaşık olarak vereyim. Ne diyelim? Ee, morgen, e, gehen, morgen, yarın, gehen, gehen, gehen ya da kommen diyelim. Kommen daha iyi olur. Çünkü cümleyi de kendi cümlem kuracağım. Yani gegen hundert, hundert Gäste, Gäste zu mir, Bana yarın yüz, yaklaşık yüz misafir gelecek. Evet. Evet. Gegen yaklaşık bir daha örnek vereyim. Gegen zwei Zuschauer. Zuschauer izleyici. Zuschauer befindet sich im Saal. Bef bulunuyorlardı. Befinde, befinde, befinden sich. Çünkü çoğul im, im Saal. Yaklaşık iki yüz kişi, evet iki yüz kişi vardı diyor salonda. Evet, evet, evet. Gegen mich, er ist gegen mich streng oder freundlich. Onlar da söyleyebiliriz. Evet. Peki bir de şunu vereyim. Diese, evet, diese bu aşı, Impfung, Impfung, schützt, korumak demek schützt, schützt, gegen, gegen Grippe. Bakın gegen, gegen, bir de protestieren gegen de olabilir. Ee, bu yeter herhalde değil mi? Gegen. Hemen bir alıştırma mı yapsam yoksa birkaç tane daha alıştırma buradan bulup e, arkadaşlara versem mi? Ay evet. Evet, ich bin gegen dieses diyebilirim. Gegen'e bir, birkaç. Gegen Abend, ha, akşama, gegen Abend, akşama doğru. Şunu da vereyim ona sonra. Temporal'i de vereyim. Temporal neydi? Zaman. Gegen akşama doğru. Abend. Gegen, gegen vierzehn, vierzehn Uhr. dört. Evet, gegen, gegen Ende des, en, gegen en, zwanzig Uhr diyelim. Bir tane daha Uhr verelim. Gegen doğru anlamında burada. Doğru anlamında. Akşama doğru, on dörde doğru. Evet, ve soru kelimemiz ne? Wann. Peki ben bu e, gegen'i verdim. E, bir dahaki dersimizde bir dahaki dersimizde gegen'e devam edeceğiz arkadaşlar. Sorularıyla birlikte gegen'i biraz daha e, üzerine duracağız. Aman abone olmayı unutmuyorsunuz, değil mi? Evet.